Camdan kalbi olan şehir. Bir zamanlar haritalarda adı yazmayan bir şehir vardı. Bu şehir uzaktan bakıldığında sıradan görünürdü. Ama yaklaştıkça fark edilirdi ki evlerin pencereleri camdan değil, insanların kalplerinden yapılmıştı. Bu şehirde kimse yalan söyleyemezdi. Çünkü bir kelime eğri çıktığında kalplerden yapılmış pencereler ince bir çatlakla cevap verirdi. Büyük bir yalan söylendiğinde ise sessizce kırılırdı ve o kırık ses geceleri rüzgarla birlikte sokaklarda dolaşırdı. Şehir halkı bu yüzden az konuşur, çok düşünürdü. Bu şehirde Lorin adında bir saatçi yaşardı. Ama Lorin saatleri zamanı göstermek için değil, unutulan anıları saklamak için yapardı. Her saatin içinde bir anı dururdu. Bir ilk gülüş, yarım kalmış bir veda, söylenememiş bir cümle. Lorin'in dükkanına kim girse saatlerin tik takları yavaşlardı. Çünkü zaman duyguların yanında acele etmeyi ayıp sayardı. Bir gün şehre camdan kalbi olmayan bir yabancı geldi. Kalbi görünmüyordu. Ne kırık vardı ne parlaklık. İnsanlar ürktü. Çünkü bu şehirde görünmeyen tek şey yalandı. Yabancı Lori'nin dükkanına girdi. "Kalbim var ama görünmüyor," dedi. "Belki de saklanıyordur," diye cevap verdi Lorin. "Ya da kırılmaktan korkuyordur." Lorin yabancı için bir saat yaptı. Ama bu saat zamanı değil, cesareti ölçüyordu. Ne kadar cesur olursa o kadar ileri gidiyordu akrep. Yabancı saati taktı. İlk gün kıpırdamadı. İkinci gün birine teşekkür etti. Akrep bir adım attı. Üçüncü gün özür diledi, bir adım daha. Dördüncü gün sevdiğini söyledi. Ve o an görünmeyen kalp cam gibi parladı. Şehir ilk defa görünmeyen bir kalbin de kırılabileceğini ama isterse ışık saçabileceğini gördü. Yabancı gitmedi. Lorin saat yapmaya devam etti. Şehir ise şunu öğrendi. En sağlam kalpler en çok kırılmayı göze alanlardı. Ve o günden sonra şehirde yeni bir gelenek başladı. İnsanlar veda ederken şöyle der oldu: "Kalbine iyi bak. Camdan bile olsa ışık taşıyor."